Selamlar millet, FORTBROTHERS kanalına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün Fortnite'ta kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz ve bugün Fortnite'da oyunumuza arabalar sızdırıldı. Biliyorsunuz ki bunu zaten bu videoyu falan her yerde görmüşsünüzdür, Türk yabancı, ama ben size bu videoda arabaların ne zaman geleceğini, hangi gün geleceğini ve hangi araba türlerinin geleceğini kanıtlı bir şekilde göstereceğim sizlere gençler. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce bu videoda çekiliş var. Tek yapmanız gereken kanala abone olup videoya like ve yorum atmak. Haberiniz olsun. O bildirimleri de açmak. üç bin papel çekilişimiz var. Haberiniz olsun. Gençler bir haftaya açık. Burada görmüş olduğunuz gibi bir trailerımız var. Bu trailer'ı çok kişi görmüştür. Fortnite'da kreatifte adam bu arabayı kullanıyor. Ee, ben bunu Fortnite'da olduğunu düşünüyorum ama hani şöyle bir bakarsan yazılım da olabilir bu, ama Fortnite'da olduğunu düşünüyorum ben de. Ve spor araba gelecek, onu kesin söyleyeyim. Ama farklı tür ne tür arabaların geleceğini göstereyim mi? Şimdi Fortnite trailer'ına geçelim. Evet gençler, şimdi de trailer'ımıza geçtik. Ben bu Fortnite arabaların araştırmasını yaparken Fortnite'ın bir trailer'ını izleyeyim dedim. Sezon trailer'ında hani böyle çok şey olur ya, T R'lerde falan hep onu izleriz. Ben de bir izledim. Yaklaşık kırk yedinci saniyesine geldiğimizde burada arabaları görüyoruz. Bir spor araba ve bir kamyonet. Kamyonetin arkasına üç dört kişi binebilecek, yani squad oyunlarımızda aynen şurada görmüş olduğunuz gibi arkasına binip veya bir tuşla bak bir tuşa basıp direkt pencereden çıkıp sıkabileceğiz arkadaşlar. Daha çok değişik araba türleri var. Haberiniz olsun. Bunların oyunda kanıtı da var. Hepsini oynanışta gösteriyorum. Ee, şimdi bakın abi. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tır var. Burada taksiler, spor arabalar var. Haberiniz olsun. Taksi gelir mi bilmiyorum ama bakın tır, kamyonet, şu ikisi kesin gelecek. Şu büyük tırla kamyonet kesin gelecek diye düşünüyorum. Bir tane de spor araba gelecek. Haberiniz olsun. Trailer'da böyle bir şey vardı. Ve oyunun içinde posterler var. Retail Row'da veya durak olan her yerde posterler var. O posterlerin her birinde farklı farklı arabalar gösteriliyor. Sizler de girip bakabilirsiniz. Durakların orada. Duraklar var. Orada üstünde posterler var. Biz şimdi oynanıştı. Oynanışta bunların hepsini gösterdik. Gidip bakabilirsiniz. Gerçekten güzel bir oyun çıktı. Squad'da efsane bir win aldık. İzlemeyi unutmayın. Videoda like ve yorum atmayı unutmayın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet gençler, şimdi oyunumuza geçtik. Posterlerin size tam yerini göstereceğim. Şu an posterler Retail Row'da, yani perakende pazarında. Haberiniz olsun, duraklarda var. Ama diğer duraklarda var mı bilmiyorum. Eğer ki sizler de böyle durak görürseniz bakın abi, yorumlara yazın. Yorumlarda konuşalım hep beraber. Adam adam yardım, help me, help me, help me, help me please. Help. No shield. Knock.
Medkitim var.
Tamam. Şimdi gösteriyorum abi. Şunu bir basayım şurada. Ondan sonra gidelim oraya sapasalim. Güzel bir squad oyunu da olacak. Dediğim gibi çekilişin şartlarını videonun başında söylemiştim. Onları yaparak da çekilişe katılabilirsiniz. Haberiniz olsun diyorum. Tekrardan çekilişler gelecek. Abone değilseniz abone olup like atmayı, bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Bu da Shield crack.
White yiyor.
Eğime bak benim. Oh. Pingim yüzde on dört abi. Eğimim garip oldu.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Bir orada bilmiyorum. Hiç
Adam var burada.
Abi yanıyor burası. Göstermen lazım hızlıca.
yanıyorum Fuat abi. Geliyorum. Orasını yakmazlar ya.
White yiyor birisi.
Posterler yandı mı cidden? Bak posterler buradaydı. İnşallah yanmaz. Oğlum patlatmadan oynayın şeyi.
Ben attım.
Ha posterler bakın burada.
Abi biz atmadık. Adamlar attı. Canı bir gelin alın bunu.
Knock.
Üç.
Abi Dinamo'nun canı yok.
Kaldı.
Tamam. Neredeler koala?
Abi demirde son adam galiba.
Knock. Nice.
Çok güzel. Abi yanmadan göster.
Posterler yanmadan bir göstereyim. Bir göstereyim gençler. Evet arkadaşlar bakın. Burada görmüş olduğunuz gibi e, ağaç da yanıyor. Yanıyoruz. Fuat abi. Salüstür zıbap umuş. Şimdi bakın burada bir görmüş olduğunuz gibi bir posterimiz var. Yarış arabası gelecek zaten, bunu biliyoruz ama posterim aha. Burası yanmış, bu taraf yanmış ama e, burada da bir tane tır var.
Bir tane abi ileride var, bir şey olmaz.
Haberiniz olsun, sizler de gelip Retail Row'a bakabilirsiniz. Şimdi bizim çocukları kaldırayım, güzel bir oynanışta devam edelim. Bu arada tam gelme tarihini sizlere e, söylüyorum. Bir şekilde sızdırılmış dosyalara. Diğer kart nerede? Evet burada. yirmi bir Ağustos'ta, yani şöyle bir yirmi gün sonra falan gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. yirmi bir Ağustos'taki update ile birlikte bu arabalar gelecek. Düşünsenize oyunun arabalara geldi abi. Hani arabayla rotate atıyorsun artık. Bir yerden bir yere arabayla gidiyorsun. Jump pad'in hiçbir şekilde şeyi yok. Ama araba bulmak gerçekten zor olacak. Bence araba geldi mi arabayla benzinle de bir şey olacak. Hani benzin gibi bir şey de gelecek. Çünkü arabayı böyle direkt kullanamayız abi. Benzin bence gelmesi lazım. Sizce de gelmesi lazım değil mi? Benzin mantıklı bence.
Gerekiyor abi. Ö- özellikle onun için benzin yerleri geldi her noktalara.
Evet doğru. Bu arada aynı onu söyleyecektim. Onun için benzin yerleri geldi gençler. Biliyorsunuz hani benzinlikleri biliyorsunuz. Onun için yerler geldi. Hani benzin kesin olacak abi. Bence şöyle bir şey olacak. Bakın buralar durak abi. Arabalar bu taraflarda bir yerlerde olacak. Ee, mesela benzinimiz bitti mi? Atıyorum bak ileride benzinci var ya. Benzinciye gideceğiz abi. Benzini dolduracağız. Bir tuşa basarak, E'ye basarak falan. Benzin de bir materyal isteyecek bizden bence. yüz elli materyal veya iki yüz elli materyal. Dolduracağız bence. Benim kendi teorim bu. Sizler de teorilerinizi yazmayı unutmayın. Arabaları gördünüz. Bir tane tır falan kesinlikle gelecek. Spor araba falan gelecek kesinlikle. Ve bu arabaları kendi desenlerimizle kaplayabileceğiz. Yani bunu zaten biliyorsunuzdur. Kendi silah desenlerimizle kaplayabileceğiz arabaları. Yani böyle atıyorum galaksi siyah deseni olan kişiler arabası böyle şey olacak. Galaksi desenli olacak. Bayağı güzel olacak. Şimdi adamlara W iki atalım. Hadi oynayalım. Bir dakika dur.
Evet arkadaşlar, daha demin gösteremediğim şeyi şimdi gösteriyorum. Daha demin yanmıştı biliyorsunuz ki. Bakın burada da farklı arabalar var. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir spor araba. Ve e, burada da böyle bir araba var. Hani videonun trailer'ın başında söylemiştim ya, arkasına falan binebileceğiz böyle squad oynadığımızda arkadaşlarımızla sıkabileceğimiz efsane arabalar geliyor. Sesim niye kesildi bilmiyorum. Tır falan da gelecek. Hani efsane olacak abi oyun. Efsane videolarla, efsane Fortnite'da geri döndük. Biliyorsunuz ki videolarımız şu an çok izleniyor. Sizden tek bir isteğim like, yorum atmanız, abone olmanız. Videoyu sonuna kadar izlemeniz. Hani eski kanalımızın hype'ını tekrardan şey yapalım. Bu arada biliyorsunuz kill yarışı istemiştiniz. Kill yarışı gelecek. Haberiniz olsun squad bir şekilde. Onu da söyleyeyim şimdi. Aa, helikopter arkadaşını almaya geliyor. Hani ne zorladın oğlum be. Ne zorladın be. Ola onun önümüzdekine fokus atalım. Koala shoot crack, koala one H P. Önündeki one H P, koala buradaki.
Burada da adam var.
Eva ne durumdasınız?
Ben kaldırıyorum evde.
Nice bug oyun. Altımızı kırmaya oynuyorlar.
Aşağı inmemiz lazım.
Ben iniyorum hafiften. Shield crack, en aşağıdaki shield crack. Yardım lazım shield. Knock. Beyler alayım yardımınızı hadi.
Yok, canı yok, white yiyor.
elli vurdum.
Hadi oğlum.
Buradaki adam
Win win win.
Aldım.
yirmi dört white.
Ne yapıyorsun ya burada? Tipe bak.
Öldü adam.
Helal.
Fondip fıçısı buldum.
Oo nice. Basın abi fondip fıçısını. Basın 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 safe'e. Yürüyün abi. Bana atar mısın biraz?
yedi.
İki var benim sadece.
Tırım abi yanında değil. Şunu basıp yanına.
Tamam. Tamam okey. Nak! iki yüz kırk yedi yedi. Gel gel gel.
Bağırma lan milletin içinde!
yüz on artı iki tane yirmi altı canı bir.
Öldürdüm ben bunu.
Canı bir birinin.
beş saniye kaldı.
Zlatan İbrahimovic'i öldürdüm.
Birinin canı bir.
Tamam.
İşaretlediğim yerdeki canı bir.
Niye bağırdım orada bilmiyorum.
Bastım. Geri.
Tamam. Tamam. Haydakine, haydakine bakabiliriz.
otuz altı.
No, haydaki W, haydakine W.
Sana bekle, arkamda geri.
otuz beş yedi bu.
Ever haydakinden korusana beni.
yirmi dokuz vurdum.
Haydaki de bir takım. Buradaki de bir takım altındaki.
Abi ona
Buna W. Ever gel koala buna W. Koala buna W.
Aydakinin canı bir.
Koala W canı bir.
bak bak Kaan abi al.
Shield. Koala da shield lazım. Koala şey lazım. Materyal lazım. İki materyalim var. Hızlı ol.
Gel Kaan abi, hepsi full, hepsi full.
Hız, hızlı ol, hızlı ol. Ölüyordum. At at at. Evet beyler ölüyordum bu arada. Öyle Tommy Gun'ı var.
Abi iki tane tek daha.
Tommy Gun'ı alayım. Tommy Gun'ı aldım ben. Tamam. Tommy Gun'ı ben alayım.
otuz altı white.
Tommy Gun'ı ben alayım. Koala versene. Eyvallah.
Sen roket mermi varsa atsa.
Roket mermim yok. Koala otuz altı white helal. Bu kadar mı attın, hepsi full dedin?
Kaan abi hiçbirini almadım. Atayım.
At.
Biri knocked.
Çok iyisin Ever, sen neredesin?
Hepsinden beş yüz at. Al Kaan abi.
Üstümüze çıktı.
otuz altı white canı bir onun da.
Bunun mu?
Evet, otuz altı white vurdum.
Helal. Öldü bizim çocuk ama olsun. Şunu alayım ben.
Abi al istiyorsan grappler'ı.
Grappler değil, ben bombayı aldım.
Benim matım çok vardı abi. Abi beni, beni kaldırabilir.
Bence hiç kaldırmadım. iki ve bir.
Dur Kaan.
Öldüm. Kes bunu, kes. At W'yu.
Tamam abi.
Let's go. Let's go. Biraz zor oldu ama hani böyle oyunda böyle kendimizden geçtik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Araba hakkında güzel bir teori yaptık. Gerçekten ne tür arabaların geleceğini de gösterdik. Videoya like, yorum atmayı unutmayın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz.